Alo Bekir. Ne yaptınız dilekçe işini?
Yarın sabah Gülsüm gidecek, mektubu komutanın yazdırdığını söyleyecek. Dilekçe de hazır zaten. Sen merak etme.
Bana bak Bekir. Kızına iyice tembih et. Bir daha böyle bir hata yaparsa bedeli çok ağır olur ona göre.
Yok ağam, haşa.
İyi, yarın fabrikaya gel de sana bir iş bakalım.
Sağ ol ağam, sağ ol. Allah razı olsun senden.
Haydi haydi tamam.
Bak, Kendal ağa beni işe alacak.
Bunun karşılığında Oğuz komutana çamur atmak gerekiyordu öyle mi?
Öyle. Yaşamak için, hayatta kalmak için gerekirse çamur atacağız, gerekirse çamura batacağız. Bana bak. Anladın değil mi? Ananı düşün kızım. Hiç mi ders almadın ananın ölümünden? Sigortalı bir işim olsaydı. Ölür müydü anan?
Ha baba. Ben de tam olarak bunu söylüyorum işte. Bizi kim işten çıkardı? Anam öldüyse korumaya çalıştığın o uğursuz adam yüzünden öldü. Anamı geçtim, Fırat abiyi geçtim, işi gücü de geçtim. Şimdi de Oğuz komutanın başını yakmaya çalışıyor. Hem de bana iftira attırarak. Ya senin gerçekten buna gönlün razı mı?
Kızım, bizim etimiz belli, budumuz belli. Öyle adamların insafı olmaz. Eğer babanı gömmek istemiyorsan bu meseleyi uzatmazsın artık.
İçim karardı. Yeminle cenaze evi gibi.
O ne biçim laf yenge ya? Allah korusun.
Hayır yani. Ne diye bu karda kışta oralara gidersiniz ki? Anamdaki de iş. Koskoca konakta oda kalmadı. Bu kadar gizli ne konuşacaklar acaba çok merak ediyorum.
Özlem bir sus Allah aşkına bir sus. Bak anamın yanında da sakın yerli yersiz konuşma. Kadın zaten perişan.
Bir haber var mı?
Yok anacığım. Ama Oğuz komutan aradı. Aramaya çıkmışlar. Hava da döndü zaten. Tez vakitte iyi haberlerini alırız merak etmeyin.
Hadi diyelim tekneyle açılmadı. Bu vakte kadar aç susuz o soğukta ne ederler Kendal ha? O ıssız yerde bir başlarına ne ederler?
Ben de onu diyorum işte. Ne gereği var oralara gitmenin?
Allah canım alsaydı da götürmeseydim ben onları oraya.
O ne biçim laf ana ya?
Melek, anamı al odasına götür. Ben gider bakarım.
Yok ben de geleceğim.
Olmaz anacığım. Bu halde hiçbir yere gelemezsin. Ben haber edeceğim dedim sana, merak etmeyin.
Ben de geleceğim dedim o kadar.
Hay Allah'ım ya.
Ben de geleceğim.
Hey Allah'ım, hangi birinizle uğraşayım ben ya? Birini toplarken öteki dağılıyor ha. Şimdi ağlaşırsınız tabii böyle. Hep bu sosyete gülünün yüzünden ha. Geldiğinden beri başımızdan bela eksik olmadı. Ben çok dedim ama işte.
Anlan, merak etme. Oğuz komutan üçünü de bulur.
İnşallah kızım inşallah. Allah ondan razı olsun.
Ne var?
Ağam, şimdi savcılığa geldik. Veriyoruz dilekçeyi. Onu haber edeyim dedim.
Tamam tamam, konuştuğumuz gibi. Öğleden sonra falan fabrikaya gel. Haydi.
Başım üstüne ağam. Gülsüm yürü. Hadi.
Yapamadım. Yapamadım. Söyleyemedim. Hiç fırsat vermeden anaoğul oldular.
Sakın, sakın dediğimden çıkma. Kimseye bir şey söylemeyeceksin. Şu zıkkımı ver gel. Tamam kızım. Hadi. Sakın yanlış bir şey yapma. O adam gözünü kırpmadan bizi öldürür. Unutma bunu. Hadi.
Ebru! Ebru! Baran! Tekne geliyor! Baran kalkabilecek misin? Hadi kalk. Buradayız! Buradayız!
Narin!
Oğuz buradayız!
Oğuz yok ortalarda.
Ya bana soracağım soramadım ha. Sen ne diye gönderdin bunları ıssız adaya?
Kendal bir dur hele. Önce bir salimen gelsinler.
Nedir durum?
Tekneyi kullanan bulunmuş, tekne batmış.
Geleceğini biliyordum.
Çok korktum. Yetişememekten, seni kaybetmekten çok korktum. Baran Ebru'yu mi?
İyiler, iyiler.
Yardım edin. Gel.
Gel oğlum.
Yardım edin.
Bana bakın. Ebru'nun enikleri gelince tekne battı falan demeyin. Zaten sinirim tepemde, bir de onların feryat figanıyla uğraşamam ha. Kardeşim sen de anladın değil mi durumu?
Buyurun Sayın Savcım.
Oğuz hemen gelmen lazım.
Ne oldu Sayın Savcım, önemli mi?
Gel hemen, acil.
Tamam, hemen geliyorum. İyi misiniz Ebru Hanım?
İyiyim, sağ ol Oğuz Bey.
Sen Narin, sen iyi misin?
İyiyiz Oğuz Bey. Sağ olun.
Baran, eğer bir şeye ihtiyacınız olursa
Çok teşekkür ederiz Oğuz Bey. Bundan sonrasını biz halledelim artık.
tekrar geçmiş olsun.
Üçünün durumu da iyi fakat hastaneye götürüp detaylı kontrol etsek daha iyidir.
Bana hastane falan demeyin ne olur. Maya kızım. Hala bana tavrında devam edecek misin?
Anlamak bu kadar mı zor anne? Oğlum iyi misin sen?
İyiyim ana, eve gidelim.
Ama ateşin var Baran.
Yatarsam geçer.
Ey sen bilirsin.
Narin. Ebru abla. Nasıl oldunuz?
İyiyiz Sibel, sağ ol.
Sağ ol, sağ ol Sibel. Ay Ebru yenge ne oldu ya?
Özlem bir dur.
Merak ediyorum.
Kızım bir dinlensinler ondan sonra.
Baran, iyi misin?
İyi olacağım Asım, sağ ol.
Ben Baran'ı yatırayım.
Narin kızım, siz dinlenin ben hallederim.
Yok Emine abla, sağ olasın. Biz hallederiz. Yok artık.
Ateşi biraz daha düşmüş gibi.
Evet. Bir de çorba kaynatır içirirsek.
Hadi ben de anaoğlu sizi yalnız bırakayım biraz.
Yalnız siz bu Narin'in Ebru yengeye bakışını fark ettiniz mi?
Nasıl baktı ki?
Yani Baran'ı yukarı çıkartayım derken basbayağı Ebru yenge öyle baktı ki sen de gel der gibiydi.
Dünden beri birlikte yaşam savaşı veriyorlar, ondandır.
Öyle değil ya.
Özlem sus, bir sus.
Susayım Emine abla.
Beni Ebru'yla yalnız bırakın.
Avlunun ortasında kocaman tabut gibi bir şey vardı ana. İçinde Ebru. Ölü gibiydi. Ben kırmaya çalıştım ama bir türlü kırılmadı. Sonra bir an ikimiz de tabutun içindeydik. Nefes alamıyordum ana. Boğuluyor gibiydim. Sonra sen geldin. Kırdın tabutu, kurtardın bizi.
Hadi oğlum kapa gözlerini, sen biraz uyumaya çalış. Hadi Baran.
Sonrası da bildiğiniz gibi işte. Orada soğuktan uyuyakalmışız.
Allah üçünüzü de bize bağışladı. Sabaha kadar ben öldüm öldüm dirildim.
Kadriye Hanım bizi neden oraya götürdünüz? Sonra da Baran'ı gönderdiniz.
Ağam gelebilir miyim?
Gel Bekir gel. Anlat bakalım ne oldu?
Ağam aynen dediğin gibi yaptık işte. Gülsüm dilekçeyi savcılığa bıraktı.
Sorun çıkardı mı?
Çıkarsa ne yazar ağam?
Bana bak Bekir. Bir daha böyle abuk sabuk bir şeye kalkışırsa uyarmam, cezasını keserim ona göre.
Ne haddine düşmüş ağam? Senden önce ben cezasını keserim. Meraklanma.
Hey hey tamam. Rıza!
Gel gel.
Buyur ağam.
Bekir yaşlandığı için depoda çalışamaz. Fabrikaya bekçi olarak girişini yaptırın. Muhasebeye uğramayı da unutmayın.
Allah razı olsun ağam.
Ya tamam. Ya.
Allah razı olsun ağam.
İyi iyi tamam. Dediklerimi unutma yeter.
Tamam ağam, sağ ol.
Haydi.
Allah razı olsun.
Bak ben sana ne dedim? Ha? Ben bir şey dersem yaparım demedim mi sana? Ha? Ağamla konuştum. Sağ olsun beni kırmadı. Gülsüm. Bekir amca az evvel işe başladı ha. Giriş işlemlerini yaptım. De haydi gözün aydın. İstersen senin için de konuşayım. Alo. Alo. Tabii canım, kız heyecandan ne diyeceğini bilemedi ya. Hey canım ben.
Ne var avukat? Ne yapmış, ne yapmış? İstifa mı etmiş? Vay, vay, vay. Gururlu asker pozları ha? İyi tamam. Ne diyeyim? Hakkında hayırlısı olsun. Haydi. Bu yıldızları sen...
Onlara dokunacak adam da anasından doğmadı Kendal.
Komutan. Pek bir havalıydın ha? Güçlünün zaafı kibir, zayıfın zaafı gurur. Fazla gurur da vurur. Ah, ah. Gel gel. Ay.
Ağam, Allah senden razı olsun. Nasıl bir iyilik ettin ya. Sen gerçek bir fakir fukara babasısın. Ver elini öpeyim seni.
Ya isteme. Bana bir kahve yap. Yandan çarplı olsun.
Emrin başım üstüne ağam.
Haydi.
Ebrular gelmeyecek mi?
Geleceklerdi ama.
Manyak kızı su kaynatmıştır gene. Boş ver, sen yemene bak.
Ana, ben bir ayrı tepsi hazırlarım, sen merak etme.
Tamam kızım.
Ben hazırlarım Emine yenge.
Meleğim sen yemeğini ye, ben hallederim.
Baran uyuyor mu hala?
Uyuyor mışıl mışıl.
Az şey mi atlattı çocuk?
Duydunuz mu? Oğuz komutan istifa etmiş.
Oğlum, aslanım benim, koçum benim. Haydi gül bakayım babaya bir. Gül, gül. Oh kurban olsun. Aslanım benim, oğlum. Seni benden kimse alamaz, kimse. Gül bakayım babaya, gül bakayım. Ey kurban olsun sana, kurban olsun. Ey kurban olsun sana. Aslanım benim, koçum benim.
Kızlar kızgın mı sana hala?
Kızgınlar tabii.
Peki sen nasılsın?
E işte nasıl olayım? Sen?
Fena değil.
Baran iyi mi?
İyi baktım şimdi uyuyordu yukarıda.
E iyi dinlensin biraz.
Öyle tabii.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum Narin.